Merhabalar Hasan abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol. Siz nasılsınız?
İyi, sağ ol. Şimdi Urla İskele'de Hasan abi e, balık mezatında görevli. Ama burada size söyleyecekleri var. Bottarga ile ilgili. Abi bottargalar e, topan kefalden çıkıyor biliyoruz. E, kilosu ne kadar? Biraz bilgi verir misin bottarga ile ilgili?
Kilosu başka yerlerde beş altı gidiyor. Biz burada kooperatifin olduğu için üç buçuğa satıyoruz.
Üç buçuk çok iyi fiyat bu seneye göre, bence de iyi fiyat.
Evet.
Çünkü dört buçuk beşten dediğin gibi en düşüğü oradan gidiyor ve bayağı da güzel.
Evet.
Siz e, bal mumuyla kaplamıyorsunuz sanırım.
Kaplamıyoruz, vakumluyoruz. İsteyenlere yapıyoruz.
İsteyenlere yapılabilir ama bu vakum da zaten aynı görevi görüyor.
Evet. Aynı, aynı görevi yapıyor.
Hava temasını kesiyor.
Evet.
E, istediğiniz zaman yiyebilirsiniz.
Tabii.
E, tazeliğini koruyor.
Tazeliğini koruyor.
Abi sapsarı değil mi bunların içi?
Evet, sapsarı bunlar.
Böyle kesildiğinde
Özelle evet. Sapsarı, komple sarı.
komple sarı zaten, bakar mısınız şunlara?
Evet. Çok güzel.
Renginden de ve elime dokunuyorum, tamamen kurumuş yani.
Rengi de güzel. Evet.
Çok da yumuşak olmaması lazım. Çok da aşırı sert olmayacak.
Olmaması lazım. Sert.
Kestiğinizde böyle o yumuşak bir kıvam var. O kıvamı yakalamak lazım.
Evet, kıvamı var. Kayası kıvamı, evet.
Kahvaltıların vazgeçilmezi değil mi abi?
Vazgeçilmezi. Evet.
Gerçekten e, eğer bottarga alacaksanız Hasan abiye başvurabilirsiniz. Urla İskele Balık Mezatı'nda e, su ürünleri kooperatifinde çalışıyor zaten.
Evet, su ürünleri.
Oradan müracaat edip bu bottargayı istediğiniz kadar alabilirsiniz. Gerisi var mı abi daha?
Alabilir tabii, var var. Aşağı yukarı otuz kırk kilo daha var.
Daha otuz kırk kilo kadar varmış arkadaşlar ve çok iyi fiyatı, kesinlikle tavsiye ediyorum. Urla e, balık mezatında bulunuyor. Oraya geldiğinizde hemen sorgularsanız bu güzel ürünlere ulaşırsınız. Ve kahvaltıda ister ısırarak yiyin, keserek, ister kahvaltıda zeytinyağının içine limon sıkın, banın yiyin.
Evet.
Bize gelirler, öyle yaparız. Bir de size şöyle bir şey söyleyeyim Hasan abi, ben bunu denedim. Sen denedin mi bilmiyorum. Ee, ekmeği kızartıyoruz. Üzerine tereyağı az.
Tereyağı, evet.
Onun üzerine abi e, rendeliyoruz.
Şahane oluyor. Çok güzel oluyor.
Çok güzel bir lezzet yakaladım ben.
Evet, doğrudur.
Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Ee, sen nasıl tercih ediyorsun yemeği?
Öylesi daha güzel oluyor.
Öyle değil mi?
Tereyağı, evet.
Aynen, aynen. Da aynı yerdeyiz.
Aynı yer.
Hani Avrupa'da da bazen salataların üzerine rendeliyorlar. Bir de makarnaların.
Makarna, makarnanın üstüne.
Aynen, onu da biliyorsun zaten.
Evet.
Ee, o da
Sahil restoranda makarnanın üstüne rendeliyorlar ve bol satıyor.
burada da yapıyorlar mı abi?
Çok satıyor, evet. Sahil restoranda yapıyor bunu.
Sahil restoranında. O burada da yapılıyormuş.
Evet.
Avrupa'da da bu, İtalya'da, orada burada da hani bayağı bir, aynen.
Tabii canım. Çok güzel onlar. Beşamel soslu filan yapıyorlar. Çok şahane.
Aynen. O da meşhur onların.
Evet.
Ama biz o kadar girmiyoruz Türkiye'de. Biz genelde hep kahvaltıda tükettiğimiz bir ürün.
Genelde kahvaltıda tüketiyoruz.
Yani ısırarak ama bunu Yavaş yavaş çok az az kesiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle şöyle, yani çok büyük yemiyoruz. Bu çok güçlü bir gıda çünkü.
Pastırma dilimi gibi. Evet.
Bütün vitamin mineraller var ama şimdi hassas olanlar için de bir uyarı yapalım. Hani sağlık durumları olabilir. Balığa hassas.
Doğru.
Onlar doktoruna danışmadan yemesin ama normal bir insanda az az arkadaşlar.
Yemez.
Ben bunu e, en fazla üç günde yiyorum bir tanesini.
Evet.
E, bu bana altı gün gidiyor arkadaşlar. Böyle az az keserek yiyorum. Tam tamına bir, iki, üç. üç günde. Onun için çok fazla yemeye de gerek yok.
Gerek yok.
Heh, çok vitamin mineral açısından yüksek enerji veren bir ürün.
Evet.
Ee, onun için dikkatli olmakta fayda var. Oldu Hasan abi, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık, çok güzel kurutmuşsun.
Sağ ol. Evet.
Ee, çok da soran oluyor. Mutlaka gelirler diye düşünüyorum.
Tabii. Teşekkür ederim.
Düşünüyorum. Ee, ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, burada da limanımız var. Urla İskele'de. Görüyorsunuz. Müracaat Hasan abi.
Evet.
Urla İskele Su Ürünleri Kooperatifi Bottarga için. Evet, böyle güzel içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.